İslam Çin'e nasıl gitti? İnsanlar genellikle İslam'ın sadece Orta Doğu ve Arap coğrafyasında yayıldığını sanır. Ama İslam'ın Çin'e ulaşması bambaşka bir diplomatik zaferle olmuştur. Hazreti Osman döneminde İslam devleti güçlenmişti. Dönemin Çin hükümdarına bir elçi gönderildi. Adı Sa'd bin Ebi Vakkas. Yani Peygamber Efendimizin sahabelerinden biri. Çin İmparatoru heyeti kabul etti. Onları dikkatle dinledi. İslam'ın adalet ve tevhid anlayışı karşısında etkilendi. Rivayete göre Sa'd bin Ebi Vakkas'a şu sözleri söyledi. Senin dinin kılıçla değil, kalple geliyor. Gölge gibi serin, su gibi berrak. Bunun ardından Çin'de ilk cami inşa edildi. Huaisheng Camii, yani Peygamberi Anma Camii. Bugün hala ayaktadır. Bu kıssa bize şunu hatırlatır. İslam sadece savaşla değil, ilimle, sözle ve vakarla yayılmıştır.